Timba. Annemin kedisi. Annemin kedisi. Kim kedisi? Biz nereye geldik şimdi? Avm'a. bile var. Avm'e park mı? Aa. Ahmet. Kedene kedene. Evet. Ahmet, Ahmet burası İzmir'in sasalisi yani hayvanat bahçesi. Vallahi. Değil mi? Papaz. Aslan. Demir. Şimdi yerin bakalım biz nereye geldik Hayvanat Bahçesi. Nerede hayvanat bahçesi? Bu hayvanat bahçesi nerede? bizi tarif et. İzmir'de değil mi? Adı ne peki bu hayvanat bahçesinin? Sasali. Sasali. Buraya gelen herkesin burayı görmesi gerekiyor değil mi? Neden? Çünkü çok güzel görüntülerle karşılaşabilirler burada. Evet, çok güzel anne. heykellerle, çok güzel resimlerle, çok güzel bir doğayla iç içe küçük bir gezi yapabilirler. Değil mi? Bekle bekle. Ne? Ne? Ahmet bunlar ne, ne resmi? Ee, Fil resmi. Yani, Çok büyük çizmemişler mi? Ahmet şuraya bak. Ahmet şu duvara bak. Orası daha güzel. Bak. Hadi gelin. Harika. Pardon. 到中国。 Yavrusunu ben görüyorum. Görüyor anne, musun? Gel bak gör. Ney bunlar adı? Kabalon. değil, Kapı. Hmm. Biz bile sayı ha? ha? Evet, harika Aman yapmışlar. Şey Ahmet ne yaptılar? Hadi söyle bize. Kabala. Kapipara. Kapabala. Kapipara. nasıl bak. bir canlı? Gelin. Bak, Bak büyük. Ee, Bak şurada yavrumuz domuz, var. Domuz büyüklüğünde fareler. Bak. Diyelim. Şurada yavrusu var. Evet Onunla yavrusu da o var. Büyük. Çok büyük. Gezeceğimiz yer mu ya.